Arayacağız. Eğer ki varsa ona bakacağız. Yayına gelen arkadaşlar selam, bay, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başlıyoruz. Mekanımıza bir bakalım. Mekan böyle bir yere seçtik. Yani burada insanlar bira içiyorlar. Alkol içen eski bir yer. Başka içenler de var. Arayalım, bulalım. Hatta isteyelim bazılarından. Bakalım.
Tanımadım seni ha. Gözlükten tanımadım.
Geliyoruz.
Sen Ahmet değil mi?
Arıyoruz. Arıyoruz. Oo, buldum bir tane. Ah. Burada yok. Aramaya devam. Alüminyumun kilosunu bilen var mı? Oo, kaçırmayak ha. Gelen gelsin, hoş gelsin. Aa, bak, burada da var. Bu İskenderun'da ne kadar çok içiyormuş arkadaş ya. Aa, burada da varmış. Burada da bir tane bulduk. Çok iyi. Şurada dikenleri var. Ara ara ara. Şurada bir tane bulduk. Çalıların arasında. Oo bak bu biraz farklıymış. Şurada gizli bir tane var. Onu da aldık. Arkadaşlar çok kapak var. Acaba bu kapaklar alüminyum mu? Bilen var mı? Tabii burada bir tane bulduk. Allah nasibimizi gönderiyor ya. Şurada da bir tane var. Şurada da bir tane var. Çok iyi. Şurada da bir tane alüminyum var. Alüminyum parçası. Şurada da var. Hı.
Devam ediyoruz. Kaçırdığım varsa uyarın. Merhaba merhaba. Abi merhaba, is ismimi okur musun? Paro Arda. Paro Arda hoş geldin. Paro Arda hoş geldin güzel kardeşim. Aha burada da bir tane var. Onu da aldık. Devam ediyoruz. Maşallah. Vallahi size bir söyleyeyim bak. Aha burada da var. Bayağı çıkıyor ya. Burada da var bir tane. Bayağı eskimiş ama alüminyum sonuçta. Oo bakın. Burada da bir tane buldum. Şuralara atmış olabilirler mi? Buna bizim insanımız atabilir. Arıyorum. Aramaya devam. Başarılarım video ve yayın hayatında. Teşekkür ederim. Paro, Paro Arda. Teşekkür ederim Arda kardeşim. İşte burada da bir tane var. Bayağı arıyoruz. Arayan belasını da bulur, Mevlasını da. Ya şu kapakları merak ediyorum. Acaba kapaklar alüminyum mu? Onu merak ediyorum. Bilen varsa yazsın. Batks. Hoş geldin. Yanıma hoş geldiniz arkadaşlar. Of, bayağı arıyoruz ha. Şuralara da bakalım. Ha, demir falan toplamıyorum. Sadece alüminyum. Bir de keyif için yapıyorum bunu biliyorsunuz. Şuralarda yok. Şuralarda yok. İlerliyoruz. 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 Şuralarda var mı? Buralarda da yok. Abi onlar iyi para ediyor. Bazıları mahallenin çocuğuna satarsın. Yok ya, kapakları mı? Kapaklardan bahsediyorsun satmak için. Yani Ama kapağı satmayacağım ya. Ben sadece alüminyum toplayıp büyük bir top yapmayı planlıyorum. Böyle büyük bir top. Onu satmayı planlıyorum. Onu da oğluma kırtasiye malzemesi alacağım. Bakın bir tane daha buldum. Bayağı bir oldu ama ha, size söyleyeyim yani. Bakın cebim doldu. Cebime bakın. İster gelin ister gelmeyin. Jose Marinho hoş geldin. Welcome to İskenderun. Şurada bir kapak daha var. Oo, güzel ganimette geldim bakın. İki tane. Şöyle kamerada gözünüze çarpan başkaları olursa haberim olsun. Bak mesela bunu almıyorum. Devam. Alüminyum çok pahalı arkadaşlar. Çok pahalı. Devam edelim. Devam edelim. Jose Marinho. He, Nursenem. Nursenem hoş geldin Nursenem. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Ya arkadaş, çok sağlam bir yere geldim sanıyordum ama. Gerçi bayağı topladım. Hı hı. Alüminyum. Bu kapaklar alüminyum mu onu bilmiyorum ama. Birazdan oğlum gelecek. Oğlumla toplamaya devam edeceğiz. Of başım ağrıyor ya. Arkadaşlar burası tarla bakın. Burası da deniz kenarı. Beni atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Alüminyum toplamaya devam ediyorum. Cebim alüminyum doldu. Devam. Evet devam ediyoruz. Allah nasibimizi verir. Evet şurada bir tane var. Oo bakın. Açabiliriz. Hı.
Resmen çöpçü olduk ya. Oo bakın. Bir tane daha var. Dolu dolu. Şurada varsa vardır, yoksa da yoktur yani. Evet bakın burada saklanmış bir tane var. Yakaladık. Bir tane var herhalde, yok. Oo, buralarda vardı da karıştırmak istemiyorum fazla. Yorucu bir iş. Abi ismimi okur musun? Okuduk abicim. İsmini de okuduk. Beğeni at, abone ol. Bir, bir. Evet bakın. Burada da alüminyum varmış bakın. Sadece bira kapağı değil. Ayran. Şurada da var. O alüminyum değil. Yok bu değilmiş. Hmm, buraya hiç bakmadım. Burası bir delik. Bakın bütün çöpleri buraya atmışlar. Oo boru varmış bakın. Lan boru bile yapmışlar lan. Helal olsun. Helal olsun. Of. Arkadaşlar alüminyum toplaya toplaya bir yer oldum ha. Heh. Yani başka var mı acaba? Başka varsa bulursam. Hop buldum bile. Bakın. Burada.
Vallahi şarjım bitene kadar. Nursem. Ben izlediğin için teşekkür ederim. Beğeni atmadığın için de üzgünüm. Haberin olsun yani. Sakın bu demir. Aa, demirle işim yok benim. Hop, demiri bırakıyorum. Maalesef. Maalesef yok. Define avı gibi bir şey. Oo bakın. Define avı gibi bir şey bu ya. Vallahi define avı gibi bir şey. Yani şurada nasıl yok onu da anlamadım ya. Oha. Bir. İki. Ya otların arasına gizlenmiş var da. Bu bulabilirsen. Bazı bölgeleri ben bilerek taramıyorum arkadaşlar. Ali Kemal geldiğinde o tarayacak. Şuraları ben taramıyorum. Ali Kemal geldiğinde tarayacak. Neler topladık bir bakalım. Merhaba, tekrar geldim. Barado hoş geldin güzel kardeşim. Neler topladık bir bakalım mı? Hemen çıkartalım. Ve toplamışız ha. Şimdi bunları hepsini bir top haline getireceğiz. Hem çek hem şey yap. Zor ya. Hı. Şimdi bunların hepsini bir top haline getireceğim.
Arkadaşlar üşenmedim. Bu kadar şeyi topladım ha. Bakın. Yani burada nereden baksanız bir otuz gram var. Bakın nerede ne buldum. Alüminyum topluyorum arkadaşlar. Alüminyum topluyorum. Bakın burada da bir tane gizlenmiş bir şey buldum. <laughs> Gördünüz mü? Bayağı topladık ama. Demir değil ya arkadaşlar, alüminyum. Alüminyum topladık. Ya sağda solda daha vardır da ben uğraşmıyorum artık. Heh.
Şu an sesim geliyor mu? Şu an ses geliyor mu arkadaşlar? Sesim geliyor mu? Tamam. Ee, normalde ben birkaç gün önce e, oğlumu oğlumun alüminyum elementini tanısın diye sağda solda. Aha geldi bak. Aa benim o yakışıklı oğlum da geldi. Gel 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 gel. Gel alüminyum toplayıcı.
Biraz daha getirdim. Marketin önünde buldum. Altı tane falan.
Harbi mi? Ne yaptın?
Marketin önünde altı tane falan var.
İyi yaptın, hoş gelmişsin. Bak sen gelince arttı ha. Toplamaya devam. Bak bende ne kadar var cebimde. Elini sok.
Oha.
Bayağı topladın değil mi?
Ben de dur vereyim.
<laughs>
Poşetler, poşetler, bekle vereceğim.
Tamam, onları en son alırız oğlum. Oğlum al, kamerayla şey devam edebilir misin? Ali al bunu önüne tut. Bir anda elinde tut. Bana bak. Kendi elini tut.
Adamın ismi ne? Ali Kemal.
İsmin ne onun diyor.
Ha?
İsmin ne?
İsmin ne oğlum? Söyleyebilirsin oğlum sen.
Ali Kemal.
He, konuş devam ettir hadi. Oğlum bak şu taraflarda hiç buralara bakmadım. Kıyılara bakmadım. Buraları gezdim.
Burada yok ki.
Kullanamadık. Aldım.
Baba. Baba. Şimdi yeni kapat. E, fındık falan yiyeyim.
Tamam sen yiyebilirsin oğlum, gel. Geç, ben muhabbete devam edebilirim. Evet, var mı? Bakayım. Çok iyi. Doldur.
Tut. Seninkini de açayım mı?
Koy oğlum yere, koy onu.
Hı?
Senin fa fanta aldım, açayım mı?
Oğlum onu yere koy. Ben
<laughs>
Ali Kemal sana fanta aldım, açayım mı?
Şimdi değil ya.
Ama ılır, ılır birazdan.
Oğlumun adı Ali Kemal. Oğlumun adı Ali Kemal. Sonunda geldi çok şükür.
Evet, fındık yiyecek misin?
Yerim. Aa bak burada dört tane var mı?
He burada da bak burada atmışlar.
Beleş dört tane.
Ya İskenderun'da zaten içen içene ya. Zaten aranızda şeyi bilen var mı arkadaşlar? Ee, bira kapağının alüminyum olup olmadığını, yani şunun şunun alüminyum olup olmadığını bilen var mı?
Hı?
Hı.
Kapatayım mı artık, birazdan yayın açarız.
Evet.
He? Arkadaşlar şimdi kapatıyoruz. Ali Kemal'le, kardeş oğlum, canım oğlumla birazdan yayına devam edeceğiz.
Aa, bakın köpeği de göster.
Köpeği de göstereyim. Birazdan tarama aramalarımız devam ediyor. Abi e, onlar genellikle oluyor. Vallahi bir kontrol edeyim bakayım. Eğer ki oluyorsa onları da toplayacağım ya. Kapakları da toplayacağım. Maksat alüminyum olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Ya bir tane e, mıknatıs alsam bakacağım da. Mıknatısla bakabilirim aslında.
Aa bizim evde mıknatıs vardı, söyleseydi.
Keşke getirseydin bakardık alüminyumlara.
Söylemedim ki.
Unuttum oğlum.
Bence bu demir.
O demir değil. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Ali Kemal.
Bak şey var.
Nerede? Göster.
Aha bak.
E çıkar. Ha, burada bakın deniz kabuğu, alüminyum var lan var. Bakın çok güzel. Ali Kemal arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Görüşürüz.
Birazdan mı?
Hı hı.
Birazdan görüşürüz. Şarjımız az ama yapacak bir şey yok. Abone olduğunuz için, beğendiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim haydi.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.